Kalk. Takip et. İşte bu taraf. Ha. Gel gel. Gel oğlum gel. Ay, perdenin arkasına gidecek. Kalk kalk kalk. <laughs> Ece yapacak. Ece, Ece, Ece.
O yumuşak şeyler hatun.
Ha?
Yumuşak şeyler şey yapıyor.
Yok, arkasına saklanacak. Ha, onu başar. Ece! Batu nerede? Batu bak bak bak. Yandan bakışa bak bak bak. <laughs> Abo gel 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 gel. Gel ama heyecanlanma gel.
Anne, o domatesi pişirirken tuz atıyorsun değil mi?
Ha. Tabii çok tuzlu.
Yani çok tuz, yani tadına bakıyorum da tuzlu.
Çok tuzlu evet.
Niye tuzlu? Bozulmasın diye mi tuzlu?
Bozulmasın diye. Çünkü yemeklere koyuyoruz ya.
Ha. O zaman tuz, bunu katınca tuz katmıyorsun yemeğe.
Hiçbir şey katmıyoruz.
Sadece bunlar.
Evet bu biber salçası.
Ay.
Abo Ece yapıyor. Tayfun onlar koyma gidiyor.
Ece!
Gel oğlum gel.
Kendi ayağa kalkmıştı hatun.
Öyle mi?
Evet.
Aa, anne al ben görmedim. Aa! <laughs> Ya ya babaanneci ya. Ben oynatıyor bu ya. Ben oynatıyor bu ya. Ben oynatıyor beni. Ben oynatıyor beni beni beni. Batu. Nerede Batu? <laughs> Oğlum buradaymış. Oğlum buradaymış. Batu. Batu Batu. Benim oğlum akıllı oğlum. Benim uslu oğlum. Aferin oğluma. Batu. Al bunu vereyim. Al. Yıkacak perdeleri merdeleri bunu iyi olmadı bunu alıştırdım sana.
Perde yıkması önemli değil. Bu perdeler.